Merhaba arkadaşlar. Bugün yapay zeka dünyasına gerçekten bomba gibi düşen bir konudan bahsedeceğiz. DeepSeek. Son dönemde adını çokça duyduğumuz bu şirketin ne kadar ses getirdiğini siz de duymuşsunuzdur. O yüzden gelin DeepSeek nedir, nasıl ortaya çıktı, sahibi kim ve neden bu kadar önemli bir oyuncu oldu birlikte inceleyelim. DeepSeek'in hikayesi aslında çok ilginç. iki bin yirmi üç yılında yapay zeka dünyasında tanınan bir girişimci ve araştırmacı olan Liang Wenfeng tarafından kuruldu. Wenfeng daha önce High Flyer adında bir fon kurmuş ve burada yapay zeka tabanlı ticaret algoritmaları geliştirmiş. Bu birikimi DeepSeek'i kurarken de çok önemli bir rol oynamış. Hedefi sadece ticaret ve yatırım dünyasında değil, genel kullanıcılar için de güçlü bir yapay zeka platformu yaratmaktı. Yani DeepSeek'i kurarken Wenfeng'in amacı sadece ticaretle sınırlı kalmayıp herkesin faydalanabileceği açık kaynaklı bir dil işleme modeli oluşturmak olmuş. Bunu başardılar da. Hızlı büyüyüp önemli bir yapay zeka araştırma aktörü haline geldiler. Şu an OpenAI'ın O üç modelini duyurduğu bir dönemde birçok şirket O bire rakip sistemler oluşturmayı planlıyor. Yani bu konuda çok şaşırtıcı bir gelişme yok. Ama DeepSeek'in farklı olmasının nedeni modellerini açık kaynaklı hale getirip herkesin erişimine sunması. Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani her şirket ya da geliştirici DeepSeek'in modellerini alıp inceleyebiliyor ve kendi projelerinde kullanabiliyor. Bu aslında dev bir fırsat. Ama asıl dikkat çeken şey DeepSeek'in OpenAI'ın ChatGPT'si ile benzer ilerlemeyi çok daha düşük maliyetli yapabildiklerini iddia ettikleri R bir araştırma makalesiydi. Yani DeepSeek'in geliştirdiği R bir, OpenAI'ın ChatGPT'sine kıyasla çok daha az kaynakla eğitilebilmiş, bu da dünya çapında ses getirmişti. DeepSeek'in App Store'da bir anda bir numara yükselmesinin en büyük sebeplerinden birisi de bu. Şimdi yapay zeka yazılımlarının en büyük sorunlarından biri de maliyet. O bir gibi gelişmiş modellerin geliştirilmesi ciddi bir yatırım gerektiriyor. Yüksek G P U'lar ve enerji gereksinimleri bu modellerin çok pahalı olmasına yol açıyor. Bu yüzden OpenAI ve benzeri şirketler ChatGPT gibi ürünleri bedava sunamıyor. Çünkü maliyetleri karşılamak zorundalar. Ve tabii bu durum A B D ile Çin arasındaki rekabeti de etkiliyor. Çin gelişmiş çipler ve G P U'lar konusunda A B D ambargoları nedeniyle bazı zorluklarla karşılaşsa da DeepSeek G P U gücüne çok fazla dayanmak yerine farklı bir strateji izledi. Yani DeepSeek, OpenAI gibi devlerle aynı donanıma sahip olmadan verimli ve etkili bir yapay zeka modeli oluşturmayı başardı.
DeepSeek eğittiği R bir modelinde OpenAI'nin kullandığı gözetimli ince ayar yönteminden farklı olarak takviyeli öğrenme yöntemini kullandı. Şimdi bu biraz teknik bir konu olabilir ama kısaca özetlersek gözetimli ince ayar A I'ya doğru cevaplar vermeyi öğretmek için veriler kullanırken takviyeli öğrenme A I'ın doğru sonuçları bulmasına ödüller vererek yardımcı oluyor. Bu yüzden DeepSeek'e hem daha ucuz hem de daha hızlı bir eğitim süreci sağladı. Şimdi DeepSeek'in ne kadar dikkat çektiğinden ve ne gibi yenilikler getirdiğinden bahsettik. Peki kullanıcılar ne gibi avantajlar sağlıyor? Şu an DeepSeek, OpenAI'nin ChatGPT'sine göre çok daha düşük maliyetli ve açık kaynaklı bir model sunduğu için daha fazla geliştirici ve şirket bu platformu kullanmaya başladı. Aynı zamanda bu teknoloji çok daha erişilebilir hale geldiği için A I alanında da büyük bir atılım görmemiz mümkün. Evet, belki Çin merkezli bir şirket olduğu için bazı endişeler olabilir. Ama bu DeepSeek'i daha ucuz ve kullanışlı hale getiren bir faktör. Eğer bu hızla devam ederse batılı A I şirketlerinin de maliyetlerini azaltmak zorunda kalacakları kesin gibi. Sonuç olarak DeepSeek gerçekten yapay zeka dünyasında önemli bir yenilik yapmış durumda ve hızla daha fazla kullanıcıya ulaşmak için ilerliyor. OpenAI ve diğer bütün şirketlerle rekabet edecek kadar güçlü bir teknoloji sunuyor. Bu gelişmeleri takip etmek gerçekten heyecan verici. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. DeepSeek hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın, sohbet edelim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.